Ülkemizde 365 günün yarısında kutlanması gereken özel bir gün var. Hal böyle olunca bunlardan hangilerini kutlamalıyım, hangi özel günlerde markamdan post paylaşmalıyım gibi sorular da iletişimcilerin kafasını kurcalıyor. Peki özel gün kutlamalarının dengesini nasıl kurmalıyız? Örneğin markanızdan Ramazan postu paylaştınız. Peki Pesah ve Paskalya'da ne yapmalısınız?
Merhaba, yeni konseptimle karşınızdayım. Ülkemizde neredeyse her hafta 2 tane özel gün var. Yani yılda 150 tane farklı kutlanacak ayrı günümüz var. Hal böyle olunca markalar hangi günde kutlayacak, nasıl kutlayacak, nasıl bir iletişim yapacak? Buralarda ne yapmak lazım, nelere dikkat etmek lazım? Kısaca bir konuşalım istiyorum. Son günlerde en çok dikkat çeken ve konuşulan konulardan bir tanesi Kahve Dünyası'nın kutlama mesajıydı. Ne yaptı? Ramazan bayramının haricinde Pesah ve Paskalya'yı da kutladı. Nerelerde kutladı? Tüm iletişim mecralarını kutladı. Billboardlarında, sosyal medyasında, yazılı basında, posterlerinde, her yerde iletişimini yaptı. Ve tabii ki şimdiye kadar hiç kimsenin yapmadığı farklı bir boyut olduğu için herkes merak etti ve çok konuştu. Kahve Dünyası'nın kendi slogan ve mottosunda ne vardı? Hepimizin ortak noktası dediği bir mesajı var. Bu mesajla beraber aslında bu zamanların aynı zamana denk düşmesi onlar için iletişimle kullanabilecekleri çok güzel bir araçtı. Dolayısıyla bugünün kutlamaları onlara gerçekten çok farklı bir boyut kattı ve misyonlarına da uygundu. Her markanın etkinlik alanı ve mesajı farklı olduğu için kutlayacağı gün de yapacağı çalışmada farklı olması gerekiyor. Mesela ilaç sektöründeyseniz tıp bayramının dışında Hemşireler Günü kutladığınız gibi gençliği, sağlığı, doğayı da kutlamanız, özel günde kutlamanızda fayda var tabii ki. Ama asıl burada önemli kriter ne? Tüketicilerinizin sizden hangi günün kutlamanızı beklediğini bilmeniz gerekiyor. Ülkemizde son günlerde yapılan bir araştırmaya göre 23 Nisan en çok kutlanması istenen günlerden bir tanesi %67 oranıyla. Ardından 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı geliyor. O da %63 oranında. Hemen arkasından 30 Ağustos Zafer Bayramı ve 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı ile beraber 18 Mart Çanakkale Zaferi geliyor. Ve ardından da tüm milli bayramlarımızın kutlanması bekleniliyor. Dolayısıyla markalar bu tarz günlere dikkat etmelerinde fayda var. Paylaşılacak mesajlar ve sloganlar çok net ve anlaşılır olması çok kıymetli. Özellikle duygulara hitap eden içerikler her zaman için çok daha fazla etki yapıyor ve de markaya değer katıyor. Hatta o katılan değerler markalar arasında özel yarışma kategorilerinde bunlar değerlendirip ödüller alınabiliyor bile. Son zamanlarda Koç grubunun yaptığı 10 Kasım videoları ve etkileşimleri tüketicileri tarafından dört gözle beklenir hale geldi. Unutmayın, duygulu hikayeler her zaman kazanır.
Ve yeni takipçilere ve yeni hedef kitlelere ulaşmak istiyorsanız bu günleri fırsat olarak görüp değerlendirmelisiniz. Dinlediğiniz için beni teşekkür ederim. Her zaman için dediğim gibi yorumlarınızı ve beğenilerinizi aşağı yazmanızı istiyorum. Abone olmayı da unutmayın. Tekrar diğer videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.